Niye böyle dargın
İlk ışıklar gözlerimi oyardı. Uyanan taş duvarlar iniltimi duyardı.
dargın
Öyle günler gördüm ki duvarlar gelir dile. Gözümde canlanırdı eşkıya masalları. Varlığımı sarardı hain bir isteyişle. Bazen kendi kendimin elinden kurtuldum. Kalbimi bir çamurda çırpınırken bulurdum. Öyle günler gördüm ki dost dediğim insanlar ben yanına varınca dudağını kıvırdı. Bir zamanlar yanımda ağız açmayanlar sırtımı sıvazladı. Bana öğüt savurdu. Öyle günler gördüm ki tabanca şakamda tasarladım aydınlık dünyayı bırakmayı. Gönlüm acıklı buldu en ateşli çağımda. Sönük bir yıldız gibi boşluklara akmayı. Tabancanın namlusu ısındı yanağımda. Parmağım istemedi tetiğini çekmeyi. Öyle günler gördüm ki.
Olmaz mı sandın oy?